Merhaba arkadaşlar. Bugün sebze pazarındayız. Sebze pazarını çekiyoruz. Çankırı Çarşamba pazarında. Bugün ayın yirmi biri.
on liraya manları portakal.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Eyvallah.
Millet uyanamamış herhalde, kimse gelmemiş.
Kimse gelmedi daha. Oraya sonu. Oraya sonu.
Hayırlısı, millet yemeğe gelsin işten, ondan belli olur. Değil mi? <laughs> Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Seyrediyor mu kendini, çekiyoruz? Takip ediyor mu, etmiyor mu? <laughs>
Hayır, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun delikanlı. Demin de ağzı dolu, şimdi de ağzı dolu. Hiç bırakmıyor.
Vallahi.
Acıktım diyorsun ha.
Acıktım dayı. Adam yiyor, adam yiyor.
<laughs> Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Bol müşteri versin Allah. Hayırlı işler hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kameraya sallıyoruz. Akşam canlı yayın çıkar.
Tabii. Canlı yayına çıkıyorsun zaten.
Bak abici şunu da çek bak. Bu meşhur.
Şu arkadaş mı meşhur?
O değil, o değil.
Şu arkadaş mı? Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ben de seksen lira mı diyeyim, doksan lira diyeyim. doksan lira diyeyim, ben de seksen lira diyeyim. Eee? Ne diyeyim? He?
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bir seksen. Bana dinle, biz de bir Şöyle üç lira patates. Geçen de yetmiş lira.
Selamünaleyküm.
Her zamanki kabaktan var mı?
Var efendim, var.
Şöyle gölgeye geliyorsun ha. Şöyle güneşe geliyorsunuz, evet. Şöyle çekeyim sizi, arkadan güneş vuruyor ha. Muhtar adayım abim.
Evet, muhtar adayı.
<laughs> Yok değil. Kabaktan var mı hocam?
Var hocam, var.
Tamam, bakalım bir kabak.
Kabak da var. Çavuşum.
Kabak geçen haftanın aynısı alalım.
Evet, aynısı.
İyi, alalım o zaman bakalım.
Tamam.
<laughs> beş kilo soğan elli lira. Soğanın kilosu on lira. Hayırlı işler, kolay gelsin. Telefon elindeyken C N G sıfır on sekiz yaz, beğenip paylaş. YouTube atıyorum. <laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ne oldu?
Videomun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.